Tarladan sofraya gelen doğal ürünlerin takipçisi Vedat Milor, Artvin'deki turuna devam ediyor. Biri Arhavi'de, diğeri Artvin merkezde iki ayrı eve konuk olan Milor, bölgeye has çeşit çeşit lezzeti deniyor. Doğa harikası manzaralar eşliğinde alınan yol sonrası Milor'un ilk durağı eski adıyla Pilarget olan Balıklı Köyü. Ancak Milor'un davet edildiği eve bir sürprizi var.
Arkamdaki konağı görüyor musunuz? Kartpostal gibi gerçekten. Neresi burası? Ben ilk kez geliyorum. Pilarget Köyü, yeni adı Balıklıymış. Arhavi'ye bağlı. Arhavi'de Artvin ilçesi. Benim yani gözüm gönlüm, gönlüm açılıyor bunları görünce. E, çünkü Doğu Karadeniz ülkemizin en güzel yerlerinden biri ama her tarafta çirkin betonarme. Bir de böyle yedi kat, sekiz kat, hatta dokuz kat yarısı tamamlanmış. Herhalde kaçak, yarısı yıkık halde, daha herhalde bir izin bekliyor, af bekliyor falan. Burada böyle bu güzelliği görünce niye diyorum yani niye ülkemiz bir gastroturistlerin cenneti olmasın hakikaten. Bugün buraya gelmemizin nedeni bir köy evinde yemeğe davetliyiz. Ancak e, e, davet sahibi e, benim geleceğimi bilmiyor. Yani Vedat Milor'un geleceğini bilmiyor. Yeşil Ekran ekibi gelecek dendi. Bu da benim hoşuma gitti çünkü e, buraya ait özel olmayan, bana özel yapılmayacak hiçbir yemek. Bakalım bahtımıza ne çıkacak.
Canoğlu ailesi Milor'un geleceğini bilmeden bile görkemli bir sofra donatmak için kolları sıvamış. Ancak karşılaştıkları sürpriz konukla birlikte evde başka bir telaş başlıyor. Çevre evler de evin lezzet ustaları Şükran Hanım ve Medet Bey'e destek olmak için seferber oluyor. Menüde yer alan sebzeli hamsi, peynir tava ve Laz böreğine ek olarak Milor'un tadına bayıldığı yumurtalı soğan cücüğü ile birlikte pazı toplamak için Medet Bey soluğu bahçede alıyor. Uçsuz bucaksız çay bahçelerinin arasında kurulmuş evde yaşayan Canoğlu ailesinin hanımları da sebzeli hamsi, yani orijinal ismiyle kapça geçver için gerekli malzemelerle birlikte hazır. Milorsa daha önceden tatmadığı bu lezzet için masanın başında heyecanla yerini alıyor.
Neler var şimdi burada? Maydanozu, pazısı falan.
Maydanoz, pazı, biber incecik doğruyoruz. Ondan sonra patates, kuru soğan, mısır unu, domates, rendelenmiş domates.
Mısır unu herhalde. Tuz. Çok güzel taze domates benim.
Hamsi var tuzlanmış. Kışın tuzluyoruz biz bunu bidonda.
Evet.
Yazın hamsili ekmek.
Harika.
Ondan evet. Sonra işte taşta böyle hamsili şey yapıyoruz. Kapça geçmer diyoruz buna.
Kapça.
Geçmer.
Kapça geçmer.
<laughs> Lazcası kapça geçmer.
Tamam.
Evet.
Kapça geçmer.
Şimdi şu anda onu yapacağız zaten.
Çok güzel.
Yoğuruyorsun sürekli. Biz köyde hiç eldiven kullanmıyoruz.
Ya çok iyi yapıyorsun çünkü şu eldiven o yere kadar sağlıksız bir olay yok. Bizde her şey ters ülkede.
Doğal olsun.
O eldivende bakteri oluşuyor ve çıkmıyor.
Sürekli yoğuracağım bunu böyle öldürmek için.
Biraz daha su koysana içine.
Tamam.
Yardıma ihtiyacımız var.
Ne güzel. Yani burada iş, iş bölümü var.
Evet. Tabii.
Tek başına.
Aslında bizim erkekler yardım ediyorlar ama şu anda yok. Tamam.
Ne yaprağı bu?
O şey ne yaprağıydı? Kumar ağacının yaprağı. Kumar ağacı.
Kumar.
Ağacı, çiçek açıyor, kırmızı orman gülü.
Ha, orman.
Mor çiçekli orman gülü bu.
Bak şimdi onun sesini dinleyin. Bak nasıl bir ses çıkıyor.
Evet. Selim o gibi. Bunun özelliği o işte.
Oo, harika.
Şimdi bu sacın altında koyduğunuz toprak değil, taştan yapılıyor değil mi?
Taştan yapılmış, yumuşak, ısıya dayanıklı taşlar vardır yörede.
Evet.
Bu topraktan çekiliyor.
O taşlar yontularak bu e, gresta dediğimiz aslında plaki.
Gresta diyor.
Plaki Türkçesi.
Üstüne de sacı koydunuz.
Üzerine yaprak örtüyoruz. E, orman gülü yaprağını örtüyoruz ki üst, alttan taşın ısınan sıcaklığı pişirecek.
Tamam. Isıyla pişiyor. Evet.
Üstten de köz pişirecek.
Göz.
Bir müddet sonra zaman zaman kontrol edeceğiz. Bir müddet sonra içerisi gayet düzgün pişmiş olacak.
Bir, bir yarım saat sürer herhalde değil mi?
Yarım saat kırk beş dakika kadar.
kırk beş dakika sürecek.
Evet, evet.
Çok güzel. Biz de bu arada karnımız zil çalıyor hakikaten. Ve de bunu göreceğiz.
Acıkalım ki iştahla yiyelim.
Evet. Yani burada bir iş bölümü doğmuş galiba. Erkek, kadın, bütün...
Buranın hanımları uyanıktır, erkekleri çok çalıştırırlar.
Bravo.
Evet, aile bütünlüğü içerisinde paylaşmak en güzel.
E istiyorsan yapabiliriz. Soğan, e, yumurtalı soğan istiyorsan hemen yapabiliriz.
Vallahi yapalım.
Milor'un gördüğü anda övgüye boğduğu soğan cücüğü de Medet Bey'in elleriyle pişirilmeye hazırlanıyor.
Sağ olsunlar beni kırmadılar Laz dostlarımız.
Ne demek? Siz yeter ki isteyin.
Şeyde.
Biz her zaman
Bu eksik olmayın, bu çok güzel olur bu soğan sümeyi şimdi.
evet.
Vallahi el öneri var mı sizde ya? Ben de evde hanıma yardım ediyorum. Mutfakta yanındayken gelip konuşuyorum. Yalnız bırakmıyorum mutfakta. Yarenlik ediyorum. Eksik olmasın dostlarımız özel yaptı bunu bana. Yumurtayı çırpıp mücver gibi olacak tahmin ettiğime göre. Farklı bir şey çıkacak ortaya. Yani Ege'deki, Ege'de yediğiniz Kuzey Ege'de hani soğan erkeği yumurtalıdan farklı bu tabii. Bu da çok güzel ama gerçekten e, şimdiden kokusu geliyor bana yani. Bakın dikkat ediyorum, zeytinyağı yaptılar.
De
O da çok enteresan. Yani burada şey, her zaman söylüyorum onu. Şeyden genetiği değiştirilmiş Mısır'dan yapılan yağlar yanıyor ve çok zararlı yani.
çok zararlı. Zehir yemi, ha zehir yemişsin, ha o yağdan şey yapmış.
Berbat.
Kesinlikle yağ kızartmam yani.
Tebrik ediyorum.
Tabii. Hele ki şimdi şey tereyağını mesela şimdi peynir tavalarımız.
Tebrik ediyorum. Evet.
Bazısı çok yakıyor.
Evet.
Çok zararlıyor. Tabii yani çok felaket de yanıyor.
Yakar zararlı tabii. Yakar çok zararlı. Felaket zararlı.
Ama yine de tabii bu zeytinyağı fazla yanmaz. Ne kadar kızarsa evet.
Zeytin yanmaz, evet. Artık köy yumurtası bulunmuyor mu burada?
Bulunuyor ama çok ender. Böyle mesela
Bu daha çok biz şeyden farklı tabii, Ege'den daha çok böyle omlet gibi bir şey.
gibi.
Omlet yaptık.
He.
Güzel olacaktır ama güzel soğanlı omlet yaptık. Ama biz de güzel bir yemek çıkarttık ortaya.
He, çok evet.
Burada. Bakacağız şimdi tadına.
Evet, mısır ekmeği pişmiştir.
O bu benim en sevdiğim ekmek türü, mısır ekmeği geliyor.
Misir ekmeği.
Ya bu mısır ekmeğini siz eskiden duymuştum, tandırda yapılmaz mıydı?
Tandırda. Tabii çok eskide tabii tandırda aynen kapça yaptığımız gibi tandırda da misir ekmeği yapardık.
Tandırda. Ha.
Bu özellikleri, bu şeyleri hepsini gerçekleştirirdik onda.
Hala yapılmıyor.
Hala da e, binde bir yani böyle özel misafir falan olunca.
Yarıda. Hmm, çok güzel, mis gibi.
Kapça geçver gresta'da pişe dursun, yumurtalı soğan cücüğü ve mısır ekmeği sofraya gelmek için artık hazır. Milor da heyecanla bu lezzetleri tatmayı bekliyor. Ama her yörenin kendine göre bir usulü var. Canoğlu ailesine göre çatal kaşık yerine elle yemek lezzetin esası. Her zaman gerçek tatların peşinde olan Milor da bu geleneğe anında uyum sağlıyor.
Şimdi teyze bunu nasıl yiyelim? Ee, tabakla mı? T- tabağı bekleyelim mi?
Tabağı bekleme, bunu biz eskide böyle yiyorduk tavada.
Nasıl yiyordunuz?
Ha böyle parmakla böyle.
En güzeli göstersene.
En böyle el ile alacaksın, yiyeceksin.
Göster. Tamam. Hadi siz, lütfen siz başlayın, ben de öyle yapacağım. yapacağım.
Ha böyle. <laughs> Biz de eskide böyleydi. Beş kişi de altı kişi de orada
Vedat,
Değil mi? Buyurun.
yiyorduk.
He, bir
hep, hepimiz,
Güzel
tabakta yiyoruz.
hepimiz ama
Hepimiz bir tavada
He.
Buyurun.
yiyorduk,
e, ekmeği getir.
He,
hepimiz.
Vedat Bey daha çok, daha çok üç parmağı kullan, daha rahat oluyor.
hep şimdi ye eliyle. He, he.
Bak.
He, biz öyle yiyorduk işte, eskide yemeğimiz
Mutlaka.
He.
böyleydi.
Hep
Eskiden nasıldı yaşam? Neler değişti? Biraz anlatsanıza.
eskide işte ne yapıyorduk?
Ne yapıyorduk işte, iki çay yokken hep kazıyorduk, misi ekiyorduk, misi yapıyorduk.
Bahçe yapıyorduk. He.
Hayvancılık yapıyordunuz.
Onları he, hayvancılık
Fındık, fındık
He, he.
yapıyorduk.
üretim fındıktı.
He.
Burada istihdam yok. İstihdamsızlığın nedeniyle burada kaldık işte yaşlılar.
He, biz kaldık.
Benim şimdi oğlum, torunum gelse de ne yapar burada?
Fakat burada yetmiş yaşındasınız. Siz kaç yaşındasınız?
yetmiş iki.
yetmiş iki, yani her şey sağlıklı insanlar. Demek ki yedikleriniz doğal yemenin
Doğal, doğal şeyi
Doğal
çok şeyi var.
vardı.
da bir şey yoktu, inek yok, bir şey yok. Yine çarşıya getiriyoruz hala.
Ama biz doğaldan buyurduk. Biz doğaldan buyurduk tabii.
He.
Bu da Vedat Bey peynir tabalanmış.
Oo.
Hakiki şey yani bizim yerli inekten sağılıp yapılan peynir.
Evet.
Sahan
Bunu
Pe peynir
Peynir ne, neyle yapıyorsunuz?
tabağa,
tavalanmış.
Tamam.
tabağa koyacağız.
Koyuyoruz.
Tereyağı.
Tereyağı, tereyağı yapıyorsunuz bunu.
Biraz misir, misir, tereyağı bu.
He.
Mısır.
Misir ekmeği doğrarsın.
Bu beyaz mısır galiba değil mi?
He,
Beyaz
Beyaz.
ya.
Bu mısırın ne kadar güzel olduğunu farkında, ne kadar lezzetli bir
He,
Bu da
ekmek bu.
misi.
alıyoruz, çarşıya getiriyoruz.
Anadolu adetlerine göre misafir bir eve konuk geldiğinde ev sahibi ikramlardan tatmaz denir. Canoğlu ailesi de Milor'un türlü ısrarına rağmen lezzet şölenine seyirci kalmayı tercih ediyor.
Bu nefis ama. Harika bir şey.
Refik Bey, Refik Bey buradan al, al.
Buyurun siz şey yaptınız. Bunu sırf ben şey yapıyorum. Bunu sırf ben.
Teyzeler, teyzeler alsın.
Gay, gay, gay. Yok biz yok, yok sen al.
Ben, ben zaten yemiyorum.
Teyzelere servis yapalım, onlar alsın.
Biz yemiyoruz. Yok, yok.
Bu harika.
O, işte inek peynisi işte. Böyle, eskide
Çok güzel.
Biz, biz
hep böyle yapıyor.
Biraz şey var mı buna? Çok güzel olur. Kırmızı pul biber.
var.
Çok çok güzel olur. Yani ne dersiniz? Biraz su, tereyağı.
Çok doğru.
Bunu şey yapmışsınız.
Buyurun.
Peki
Yok biz yok, biz yok, yok, yok.
Yok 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 yok. Abi.
Biz yemeyeceğiz.
Siz hiç
Sen ye.
Sen niye Refik Bey'e atıştır böyle?
konuşma.
Biz ye.
Sembolik
Kendi
Aa, yok.
olarak şey yap.
yemiyorum da öyle benim
Aa,
Mahaton bu olsa.
evime kalmıyor.
sen ye.
Hı.
gelenekten bir de şu kalmış galiba. Bu er, erzak değil mi buraya?
Evet. Serender.
Serender mi?
Serente,
Serenti.
Serender.
Yani şey
serente.
Evlerimizin erzak deposu, ambarımız.
erzak, erzak.
He he.
Bu tekerlekler falan ne etrafında?
O fare çıkmasın diye.
He. He he.
Bunun
He.
Özelliği her türlü gıdamızı burada saklardık.
Küme olurdu, misir şey, fındık.
Şimdi ne yapıyorsunuz? Kullanıyorsunuz?
Genelde çarşıda aldığımız falan mutfakta sığdıramadıklarımızı oraya muhafazaya alıyoruz.
He.
Köylü e, bütün ihtiyaçlarını kendi üretirdi.
Hı.
He.
Köylü çok fazla tüketmiyordu.
Satardı bile.
Sadece giyim, gaz ve tuz alıyordu. Geri kalanının tamamını üretiyordu.
Satıyorduk, sat, elma getiriyorduk, un getiriyorduk.
Dolayısıyla e, ihtiyacını kendi kendine karşılıyordu.
Diğerleri pekmez yapardık. E, bal burada çok arıcılık e, kendi kendine çok olurdu.
Yaygındı, evet. Doğal arıcılık, Kafkas arısıyla bal biliyorsunuz.
Yuvarlak kovan, doğal
Ee, onun hortumu uzun olduğu için daha çok çiçekten nema alabiliyor. Dolayısıyla ondan elde edilen bal e, daha zengin e, ve daha fazla bitki nemasını içerdiğinden o bal daha
Hmm. İçi.
çeşit
kaliteli bal oluyor.
Anladım.
çeşitlilik vardı.
Evet.
En kaliteli bal Kafkas arısının balı.
O çeşitli o balı yani
Dünyanın en kaliteli balı. Bizim bu yöremizle Anzer
Aa, göster geldi.
Gesta como?
arasında hiçbir fark yok.
yok mu?
Gesta geldi, kapsa geldi.
Aynı rakım, Anzer iki bin iki yüz iki bin üç yüz rakımdır. Aynı rakımda bizde de bal üretiliyor ama tabii.
Var mı hiç kapat. Kapsa geldi.
Yalnız bu arada Hasan emmi bir haklı, sağ olasın, çünkü şunu böyle yemenin zevki çatalla yok. Burada insan belki gerek kendi uzvundan damağa gittiği için sanki yemekle daha bir bütünleşiyorsun.
Evet.
Bunu aslında içinden yeniyor değil mi?
Gresta'da kapça geçmeyi.
Evet, aslında Gresta herkes sarılı.
Evet.
He, dido çıkı çıkı geldi.
Hep beraber e,
Evet.
He, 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 he.
etrafında toplanıyoruz ve e, elle, tabii yörede yapılmış, mahallinde yapılmış kendi siyah kokulu üzümümüzün sirkesiyle birlikte.
Onu ya burada koyardık. Hep
Bunu sırf ben yiyorum herhalde. Ee, kimse...
Bir,
Yok.
sen ye, ye.
Bu harika olmuş. Bir kere o aradaki denge, yani bunun içinde gördük zaten hep birlikte işte
evet.
He, he.
e, pazılar, e, biberler, e,
He.
Tabii çeşit,
maydanozlar.
Domates,
Tamamen bahçede
çeşitlilik
soğan,
Evet.
yetişmiş ürünler.
çeşitlilik bakımından çeşitlilik bakımından bir karma oluyor.
maydanoz, hepsi patates.
O bakımdan
Çok dengeli de aynı zamanda.
Hepsi karıştık onu.
e, e, insanlara yararlı birçok besini bir arada götürüyoruz.
Bir şey daha söyleyeyim yalnız bunda. İnsan yararlı, e, o ançüez sayfı tuzluk vermiş. O da çok güzel yani tam kıvamında.
He, geç onu, onu ye.
Şey, evet. E, hamsiden bahsediyorum. Yani hamsi tam kıvamında.
Bitu.
Sohbet dönüp dolaşıp bir kez daha Karadeniz'in geçim kaynağı çaya geliyor. Milor'un kafası ise çayda kullanılan azot nedeniyle bir hayli karışık.
Azot kullanmak şart mı çayda?
Her tabii.
Çay yaparım.
E, başka türlü onu kullanmazsan çayda hiçbir şey
Biraz.
Hiç alamaz.
alamazsın.
Evet.
Üç dönem topluyoruz. Birincide belki bir şey olur ama ikinci ve üçüncü dönemde
Ama şart değildir. Şart değildir.
ama o,
Ne haber diyor?
Çay ilk geldiği zaman ahırlardan çıkarttığımız organik gübreyle çaylarımızı besliyorduk.
orada evet.
Bir sene gübre veriyorduk, üç yıl daha gübre vermiyorduk.
Ha.
Dördüncü sene gibi ama Çok miktarda gübre lazım. Ona ne gücümüz yeter şimdi?
E, hayvancılık yapılıyordu.
E, ne hayvan e, e, bizim e, anne babamla beraber iken bizde affedersiniz beş tane altı tane hayvanımız, ineğimiz vardı.
O zaman yetiyordu, vardı yani. Şimdi hayvancılık kalkınca gübre de kalktı.
Şimdi yok. Her şey birbirine bağlı yani.
Şimdi bir yok. Karı
Kesinlikle.
Suni gübre kullanılıyor yani.
koca kaldı. Ne yap ne yapalım?
Suni gübre.
Evet. Ben de şimdi işin kolay kısmına gidip o kadar acıklı ki bütün bunlar. Biraz daha tatlandıracağım.
Evet.
Hem damağım tatlansın hem, hem de şeyde, çünkü hepsi birbirine bağlı. Ve çok önceden başlayan bir yanlışlar zinciri de giderek kötüleşerek devam ediyor. Hani kar topu gibi yani.
Aynen.
Hani küçük başta giderek büyüyerek
Tabii, tabii.
Aynen.
çığ gibi devam ediyor. Bu uu, bunun kıvamı harika. Benim bu üç, dördüncü yiyişim.
Evet.
Bunun kıvamı böyle olur işte. Yani muhallebi gibi olmaması lazım böyle.
Evet.
Ee,
Böyle kesik kesik
Evet.
Kesip olacak.
olacak.
ee, kesik kesik.
Kesik olacak. Kesik tam o.
Tabii eskiden bunlar da e, bu dilimler elle tutularak yeniyordu.
Çok enfes, çok şey. Onu da bir tanesi elle yemem.
Sofraya koyduktan sonra elle tutularak yeniyordu. Onun için tabii.
Şunu benim lütfen bunun önünden alır mısın? Hepsi tava tava.
Evet.
Bir tane.
<laughs> Evet, buyurun. Birer tane birer tane alalım biz de.
Benim şekerim
Evet.
Ha, şeker var tabii biraz içinde.
Aa Hasan,
Aşırı değil ama şeker
Ben,
bizim yerine,
aşırı.
ben, ben yedim. Ben beni çekti.
bizim yerimize de sen ye.
bir daha ye.
Ben yedim.
Valla eksik olmayın, sağ olun gerçekten. Hem çok öğretici oldu benim için, hem de çok lezzetli oldu.
Milor'un tadıp da onay verdiği lezzetler evde toplanan komşu ve akrabalar tarafından da deneniyor. Sofrada otururken sohbeti tercih eden Canoğlu ailesi de tatlı bir sürprizle başlayan bugünün keyfini sürüyor. Bu kadar kalorili lezzeti bir arada tattıktan sonra enerji de harcamak lazım. Yer Karadeniz olunca en güzel spor elbette tulum eşliğinde horon. Ama öncesinde horon alanına kurulmuş ahşap dönme dolapta eğlenme vakti.
Aferin partiye. Az gelin arabayı. Aferin. Gel. Gel. Aferin solu bir daha. Tamam tamam. Partiye. Haydi geliyor. Bu bir daha. Buyur geliyor. İşte beraber aynen ben. Aferin partiye. Az gelin eşler ayla. At bizi beraber. Benim partiye. Buraya ne buraya? Üç grup ses geliyor. Tekrardan partiye. Geliyor beraber.
Benim için özellikle bu çok güzel oldu. Yani hep televizyonlardan görüyoruz. Yaşamak burada başka bir keyif bu işi. Siz bu işi gönüllü yapıyorsunuz herhalde. Nasıl yapıyorsunuz?
Aynen. Ee, hem halk oyunlarında oynuyoruz arkadaşlarla hem kendisi müzisyen hocamız ayrıyeten de.
Ha. Sizler?
Bize gereksel bir olayımız. Yani biz çocukluktan beri bunu öğrenerek geldik. Yani çocukluktan beri öğrendiğimiz için hala sürdürüyoruz, unutmamaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Bize yani gerçekten hem e, hem iş yaptık diyeyim. Fakat kendimiz de hem bir şeyler öğrendik hem de eğlendik. Üçü bir araya geldi.
Bu kez